Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Yeni bir haber videosuyla karşınızdayım. Plarium resmi YouTube ve X hesabından bir kısa short videosu yayınladı. Bu videoyla hepimiz gördük ki yeni klan baş düşmanı yakında gelecek. Bu short videosunu gördükten sonra açıkçası ben bayağı bir heyecanlandım. Malum son zamanlarda oyunun gidişatı bayağı kötü durumdaydı. Bu gelecek olan yenilik oyuna biraz daha böyle olumlu gözle bakmamıza sebep olabilir. Tekrar heyecanımızı artırabilir diye düşünüyorum. Ben dün bu paylaşımları gördükten sonra video çekmek istedim ancak taş açma etkinliği yaptığım için video maalesef bugüne kaldı. Hemen resmi hesabın paylaşmış olduğu videoyla başlamak istiyorum görüntülere. Daha doğrusu arkadaşlar önce şunu belirteyim. Bu Dead Knight diye bir X hesabı var. Bu da Raid Shadow Legends'ın resmi hesabı olarak düşünebilirsiniz. Ayın 14'ünde 14 Kasım 17.30'da bir paylaşım yaptı. Dinle Skeleton mürettebatı, görünüşe göre Arbiter yani yargıç yeni bir tehdit yüzünden güçlü şampiyonları yanına topluyor. Açıkçası çağrıyı ben aldım çünkü benim, sizce ne olabilir diyor. Önce bu şekilde bir soruyla takipçilere bir şey yaptı. Bunda zaten genel olarak klan patronu, yeni klan boss'u geleceğini herkes tahmin etti. Hemen ardından bir gün sonra Raid Shadow Legends'ın resmi hesabından işte bu short videosunu yayınladılar. Videoyu açmadan önce açıklamasını okumak istiyorum size. Stormwind Wastes'ta kötü bir şey kıpırdanıyor. Stormwind diyor. Şimdi arkadaşlar bu oyun World of Warcraft diye bir oyundan esinlenerek yapılmış bir oyun. Ben uzunca yıllar oynadım. Gerçekten çok güzel bir oyundu ve açıkçası bu oyuna başlamamın sebebi, yani Raid Shadow Legends'a başlamamın sebebi World of Warcraft'taki karakterlerin olmasıdır. Bu Stormwind şehri de insan ırkının başkenti olarak geçiyordu. Oradan geliyor. Bu da oradan geliyor yani. Stormwind Wastes'ta kötü bir şey kıpırdanıyor. Knights Revenant'ın kötü iradesiyle varlığa getirildi. Şimdi yalnızca Teleria'nın en büyük savaşçıları bir araya gelerek bu yeni tehdidi durdurma şansına sahip olacak diyor. Evet, bu şekilde bir açıklama yapmışlar. Hemen videoya geçelim dostlar.
Şöyle tam ekran yapalım. Baştan başlatayım, sesiyle gelsin. Evet, İblis Lord, Hydra ve yeni klan boss'umuz yarıktan içeri giriyoruz. Bir çatlaktan. Yer altında olduğunu varsayıyorum ben. Aşağı doğru iniyoruz. Ve bir kükreme sesi geldi. Bir iki defa daha göstermek istiyorum size. İzninizle durdurarak bazı noktalara değinmek istiyorum. Yani buradaki kolyeye benziyor. Arma da diyebilirim. Hani buradaki görsel İblis Lord'u andırıyor. Acaba İblis Lord'un böyle geliştirilmiş hali mi olacak? Açıkçası merak ettim. Devam edelim. İşte İblis Lord, Hydra ve çatlaktan içeri giriyoruz. Yer altına doğru iniyoruz. Bir saniye. Böyle lav sesine benzer bir ses duyuyorum. Siz de dikkatli dinlerseniz fark edersiniz. Ve bir kükreme sesi. Ve bakın hem kükreme sesi geliyor hem de sanki böyle bir yılan tıslamasına benzer bir ses geliyor. Yani ben öyle anladım. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz dostlar. Evet, videomuz bu şekildeydi. Çok kısa ya. Hiç durdurmadan tekrar göstermek istiyorum. Açıkçası video beni heyecanlandırdı. Burası Stormwind'ın yeraltı anladığım kadarıyla. Sanki 3 ayrı ses duydum. Kusura bakmayın, tekrar tekrar açıyorum ama. Şimdi bu boss'un ne olduğuna dair ben hem araştırmalar yaptım hem de kendimce bazı tahminlerim var. Bunları belirtmek istiyorum size arkadaşlar. Şimdi başlangıçta ne demiştim size? Bu Stormwind'ın World of Warcraft oyununda bulunan bir insanların başkenti olarak belirttim. Yani World of Warcraft oyunundan esinleniyor bu bizim oyunumuz. Şimdi nereye bağlayacağım? Tahminimi delillendirmek için anlatıyorum size bunu dostlar. Bu videoyu izlediğimde böyle lavlara doğru indiğini görünce World of Warcraft oyununda bir boss aklıma geldi. Onu göstermek istiyorum size dostlar.
Evet, Ragnaros. Bu benim oynadığım zamanlarda bir yamayla gelen bir boss'tu. Bunu oyunda işte kesmiştim ben. Çok da güzel bir fight'ı vardı. Yani şimdi Ragnaros olduğunu düşünüyorum ben. Neden? Videoda gördünüz zaten, böyle lavlara doğru iniyordu. Şimdi Ragnaros da nereden geldiğini az buçuk tahmin edebilirsiniz. Ragnarok'tan geliyor. Yani oradan esinlenilmiş. Yani şimdi Ragnarok kısmı da şöyle açıklayayım size. İskandinav mitolojisinde tanrılar var. Odin var, Thor var, işte Freya var. Yani şu an Ares var. Aklıma gelenler bunlar. Malumunuz oyunda da Thor, Freya, Odin bu isimler yeni geçti. Hani üstüne de bu Ragnaros gelirse yani cuk oturacak. Bakın dostlar, burada Ragnaros'un lavlar arasındaki bir görseli var. Yani benim kendi şahsi fikrim Ragnaros gelecek gibi düşünüyorum. Bakalım doğru mu yanlış mı ileride hep beraber göreceğiz. Ancak bunun haricinde araştırmalarım sonucunda başka bir tahmin de var. Bunu da göstermek istiyorum size. Chimera, Kimera diye de okunuyor. Yunan mitolojisinde bulunan bir yaratık bu. Yunan mitolojisinde bir aslanın kafasına, dişi keçinin gövdesine ve ejderhanın kuyruğuna sahip ateş soluyan bir yaratığın adıdır diyor. Yani şimdi bunun da olabilme ihtimalini ben şöyle düşünüyorum. Yani az önce videoda size dinletirken iki ayrı ses geldi gibi hissettim şu kısımda. Bak, görüyorsunuz kükreme böyle bir de bir tıs sesi, sanki yılan tıslaması gibi ama başka bir hani ejderha tıslaması da olabilir, tam bilemiyorum. Hani buradaki farklı sesleri duyunca hani Chimera da biraz bana yani olabilir gibi geliyor. Bakalım hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Umarım hani nasıl olduğundan ziyade gerçekten oyuna çok güzel katkısı olan bir klan baş düşmanı olur bu. Ve gerçekten de insanların hoşuna giden bir klan boss'u olur. Çünkü malum Hydra'da yapılan güncellemelerden sonra insanlar oyundan çok soğudu. Bu tekrar umarım oyuna bizi daha da bağlayan bir etken olur bu klan boss'u. Şimdi dostlar, size oyuna girdiğimizde gelmiş olan haberi göstermek istiyorum.
Evet. Teleria'nın derinliklerinde fırtına rüzgarı çöplüğünün altında anlatılmaz bir güce sahip habis bir canavar kıpırdanmaya başladı. Sadece gerçekten cesur ya da gerçekten aptal olanlar yer altına inmeye ve boşlukta bekleyen canavarla yüzleşmeye cesaret edebilir. Bu şekilde bir haber göstermişler. Açıkçası bu yeni gelecek güncellemeyi ben iple çekiyorum. Yani ben bu oyunu seviyorum arkadaşlar. Gerçekten oynamaktan zevk alıyorum ve bu şekilde de devam etmesini istiyorum açıkçası. Evet, bu arada klan baş düşmanlarında ki haritayı göstermek istiyorum size. Hani şeyden bahsetmiştim ya size, işte Ragnaros olma ihtimalinden. Yani buraların böyle kırmızımsı pembemsi bir şey olması da beni öyle düşündürttü açıkçası. Şimdi kısaca şunlardan da bahsetmek istiyorum size. Yani İblis Lord malum artık gerçekten çok kolay hale geldi. Biraz sıkıcı da bulmaya başladık artık bu İblis Lord konusunu. Plarium iyi ki hızlı savaş özelliğini açtı ki İblis Lord'a dakikalarımızı hatta neredeyse yeri geliyor saatlerimizi harcıyorduk. Yani bundan kurtulduğumuz için çok memnunum. Artık ama bu İblis Lord'un gerçekten modası geçmişti. Malum peşine Hydra geldi. Ama Hydra konusu biraz gerçekten bizi zorladı. Çok komplike bir boss. Yani her kafanın ayrı özellikleri ve üstüne her hafta farklı rotasyonlarla karşımıza geliyor. Yani gerçekten Hydra'da zorlandık ama tam Hydra'yı sevmeye başladık. Hydra bize zevk vermeye, gerçekten Hydra'ya odaklanmaya başladık. Ama maalesef Plarium geldi ve bizim zevkimizin, affedersiniz, içine etti. Yani gelen güncellemelerle çok kötü hale getirdi Hydra'yı. Hani şunu da belirteceğim. Yani Hydra'nın ödüllerinin ben arkadaşlar yeterli olduğunu düşünmüyorum. Yani şurada baktığımızda Kabus Hydra'nın en zor aşaması. Kabus kısmında verdiği en üst sandıktaki ödüllere bakıyoruz. Klan parası. Yani şu ruh taşı, ölümlü ruh taşı nedir arkadaş? Yani iki önceki videomda gördünüz. Yani yaklaşık 150 tane ölümlü ruh taşı açtım. Neredeyse hiçbir şey çıkmadı ya. Yani burada en kötü ölümsüz ruh taşı olması lazım. Ya bunu da belirtmek istiyorum. Hani verdiği kalıntılar işte taş deri olsun, onun haricinde koruma seti gerçekten güzel setler. Hoşuma gidiyor ama bu Ruh taşı çok kötü. Şunu da belirteyim tabii ki. Mitrala diye bir hero veriyor biliyorsunuz kara elflerden. Onu da çok beğeniyorum. Hani bunu da belirtmek istedim. Hani Hydra'ya gelmişken yeni gelecek olan bir güncellemeden de bahsedeyim size dostlar. Resmi hesabın dün paylaşmış olduğu bir güncelleme duyurusunu göstermek istiyorum size. Evet, bu Hydra ile alakalı olan kısmı okuyacağım. Hemen iyi haberle başlayalım. Yılanın iradesi, yani bu Serpent's Will olarak geçiyor. Güçlendirmesinin ortaya çıkışına geçildi. Yılanın iradesi güçlendirmesinin yeni versiyonu ile ilgili çok sayıda geri bildirim aldık. Özellikle de dört kafanın da korumaya sahip olduğu ve şampiyonların onlara hasar veremediği turlarda bir çözüm olarak bu sorunu doğrudan ele alması gereken oldukça basit bir kural geliştirdik. Aynı anda etkin olabilecek en fazla 3 yılanın iradesi güçlendirmesi olacak. Ne de güzel yapmışlar ya, bence yine yeterli değil. Düşünsene 4 tane kafayı kesiyorsun. Onlar tekrar geri geldiğinde 4'üne birden %100 hasarını engelliyor senin. Bunu 3'e indirmişler. Ya şunu yapmak çok mu zor arkadaş? Tamam, 3'e indir ya da 2'ye indir. Onlara vurulabilsin ancak diğerlerine yani %100 yapma, %70 yap, %50 yap. Bu çok mu zor ya? Yani hani yeni bir klan boss'u olsa zor zor olsun. Tamam, ben bunu kabul ediyorum. Hemen onu kesip bitirmeyelim. Hemen ondan sıkılmayalım. Ama artık Hydra'nın da zamanı doldu yani. Yeni klan boss'u getireceğini açıklıyorsun ama hala saçma sapan güncelleme yapıyorsun ya. Her neyse. Yani bundan sonra ne olacakmış? 4 kafa aynı anda doğduğunda, 4 yeni kafa aynı anda doğduğunda 4'ü %100 hasar alamaz özelliği almayacakmıştı. 3'ü alacakmış. Birine vurabileceğiz yani sadece. Kesinlikle alan saldırısı yapmanın bir anlamı olmayacak. Neyse, devam edelim. Hydra ile ilgili yavaş güncellemeler için özür dilemek istiyoruz. Hydra modundaki değişiklikler uzun zaman önce duyuruldu ve her şeyi test edip uygulamamız uzun zaman aldı. Ne yazık ki tüm bu zamandan sonra bile hala bazı pürüzler ve hatalar var. Hayal kırıklığınızı anlıyoruz ve uygun değişiklikleri daha hızlı yapmak ve ne yapacağımız konusunda olabildiğince açık ve net olmak için elimizden gelenin en iyisini yapacağız diyor. Yani tamamen demagoji yapmışlar burada. Yani madem ki bizim düşüncelerimizi, bizim taleplerimizi görüyorsunuz ama böyle bir güncelleme hiçbir anlamı yok yani. İşte neymiş, 3 kafaya yine vurulamayacakmış, tek bir tanesine vurulacakmış. Hani güzel bir şey gibi bunu bir de bize yedirmeye çalışıyorlar. Aklım almıyor yani. Burayı açmışken diğer konulara da değineyim dostlar.
Burayı es geçiyorum. Burada bir şey yok. KVK turnuvası. Bir sonraki KVK turnuvası kişisel ödüller sunacak. Bu yüzden son 3 füzyonda şu an için şampiyon çağırmadım diyen uyuyan devlere karşı kemerlerinizi bağlayın. Evet arkadaşlar, salı günkü başlayacak olan KVK turnuvası da kişisel olacak. Bu şekilde bilginiz olsun. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olup yorum ve like'larla beni desteklerseniz mutlu olurum. Gerçekten dostlar, desteğinize ihtiyacım var. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.